Duygu telefondaki mesajı okuyunca elleri titredi. Saat gece yirmi üç kırk yedi. Hüsnü Müdür yazmıştı. Yarın erken gel. Sana özel göstereceğim şeyler var. Kimseye söyleme. Bu, bu ay aldığı on beşinci uygunsuz mesajdı. WhatsApp'ta kayıtlı tüm mesajları saymaya başladı. Tehditler, imalı sözler, uygunsuz emojiler. yirmi iki yaşında mühendislik öğrencisi olan Duygu, üç ay önce hayalindeki teknoloji şirketinde staja başlamıştı. Ama şimdi her gün korkuyla gidiyordu işe. Müdür Hüsnü stajını onaylamak için özel şeyler istiyordu. Duygu telefonu masaya bıraktı ve bir karar verdi. Artık sessiz kalmayacaktı. Duygu İstanbul'da mühendislik fakültesinin en başarılı öğrencilerindendi. Babası emekli öğretmen, annesi ev hanımıydı. Ailesinin gururu olmuştu üniversiteyi kazanınca. Bilgisayar programlama, yapay zeka, robotik, Duygu teknolojiye aşıktı. Mezun olunca kendi startup'ını kurmak istiyordu. Özel bir teknoloji şirketi Türkiye'nin en prestijli firmalarından biriydi. Staj başvurusu yaptığında kabul edilmesi büyük şanstı. İlk gün ofise girdiğinde gözleri parlıyordu. Modern yapı, son teknoloji ekipmanlar, hayalindeki yerdi burası. Hoş geldin Duygu, ben Hüsnü, yazılım departmanı müdürü. Orta yaşlı, gözlüklü adam nazikçe gülümsemişti. Profesyonel görünüyordu. Sen çok yetenekli bir öğrencimişsin. Burada çok şey öğreneceksin. Hüsnü Duygu'ya projelerini anlatırken gözleri onu süzüyordu. Ben senin mentorun olacağım. Her sorununu bana getirebilirsin. Eli Duygu'nun omzuna hafifçe dokunmuştu. Normal bir hareket gibiydi. Akşam geç kalacaksak birlikte yemek yeriz. İş arkadaşlığı böyle gelişir. Duygu o an biraz garip hissetmişti ama önemsememişti. Duygu kod yazmayı, sistem analizi yapmayı öğreniyordu. Gerçekten çok şey kazanıyordu. Diğer stajyerlerle de iyi anlaşıyordu. Ahmet, Elif, Mehmet diğer genç mühendislerle projeler yapıyordu. Herkes onu çok sevmişti. Zeki ve çalışkan olduğu için. İlk proje sunumunda herkesi etkilemişti. Çok yeteneklisin Duygu, demişti Hüsnü Müdür ama bu sefer bakışları daha uzun sürmüştü. Eve gidince ailesine mutlulukla anlatıyordu işini. Kızımız mühendis olacak, diyordu babası gururla. İlk WhatsApp mesajı iş hakkındaydı. Yarınki toplantı için notları gözden geçir. Normal görünüyordu. İş amaçlıydı. Bugün sunumun çok iyiydi. Gerçekten yeteneklisin. Kompliman mesajları gelmeye başladı. Duygu memnun oluyordu. O kadar güzel ve zeki olabiliyorsun.
Mesajlar kişiselleşmeye başladı. Duygu biraz rahatsız oldu ama cevap vermedi. Bu akşam birlikte yemek yiyelim mi? Senin hakkında daha çok şey öğrenmek istiyorum. Duygu nazikçe reddetti. Sadece iş odaklı kalmak istiyorum. Sen çok özel bir kızsın. Böyle yetenekli ve güzel birini tanımak şanstır. Mesajlar artık açıkça flört ediyordu. Bana bir fotoğrafını gönder. Masa başında nasıl çalıştığını görmek istiyorum. Duygu göndermeyi reddedince ısrar etti. Stajım benden geçiyor Duygu. Biraz daha samimi olursan her şey daha kolay olur. Artık açık tehdit ediyordu. Duygu ne yapacağını bilmiyordu. Ailesi muhafazakardı. Böyle şeyler anlatabilir miydi? Stajını da kaybetmek istemiyordu. Ofiste Hüsnü daha pervasızlaştı. Mesajlarıma cevap vermiyorsun diyerek yaklaştı. Diğer çalışanlar yokken taciz ediyordu. Duygu, özel bir proje var. Sadece ikimizin bilmesi gerek. Kapıyı kilitledi. Duygu'ya çok yakın oturdu. Toplantılarda Duygu'ya özel ilgi gösteriyor, diğer çalışanları rahatsız ediyordu. Ama kimse bir şey diyemiyordu. Çok gerginsin, omuz masajı yapalım. Eli Duygu'nun omzuna gitti. Duygu onu itti. Müdür bey, bu uygun değil. Artık her gece mesaj atıyordu. Seni düşünüyorum. Sen çok güzelsin. Benimle özel zaman geçir. Duygu uyuyamıyordu. Birinci gün üç mesaj. İkinci gün sekiz mesaj. Üçüncü gün on beş mesaj. Her gün daha da artıyordu. Duygu sayıyordu. Telefonunu sessize aldı. Mesajları okumadan silmeye çalıştı. Ama Hüsnü okundu bilgisinden anlıyordu. Neden mesajlarımı okuyup cevap vermiyorsun? Bu çok kaba. Hüsnü ofiste bağırdı. Duygu'nun gözleri doldu. Artık geceleri uyuyamıyordu. Her telefon sesi onu irkiltiyordu. Ders notları düşmeye başladı. Kızım, çok yorgun görünüyorsun. Staj mı yoruyor? Anne endişeliydi ama Duygu anlatamıyordu. İyiyim anne, diyordu. Derslere odaklanamıyordu. Arkadaşları fark etti. Sen iyi misin Duygu? Çok dalgın görünüyorsun. Staj stresi diye geçiştirdi. Artık hiçbir şeyden zevk almıyordu. Sevdiği kodlamaya bile odaklanamıyordu. Kendini çok yalnız hissediyordu.
Gece yirmi üç kırk yedide gelen mesaj. Yarın erken gel. Sana özel göstereceğim şeyler var. Kimseye söyleme. Bu on beşinci mesajdı. Duygu aynada kendine baktı. Ben mühendislik öğrencisiyim. Zeki bir kadınım. Neden buna izin veriyorum? Ve bir karar verdi. Eğer bu bir problemse çözümü olmalı. Ve çözüm için delil gerekir. Artık yeter. Ben sessiz kalmayacağım. Bu adam benim hayallerimi çalamazdı. Savaşma zamanı geldi. Duygu bilgisayarını açtı. Tüm mesajları ekran görüntüsü aldı, tarih ve saat bilgileriyle kaydetmeye başladı. Taciz delilleri adında gizli bir klasör oluşturdu. Her mesajı, her e-maili, her incident'ı dokümente etti. Yarın ofiste konuşurken ses kaydı alacağım. Telefon uygulaması hazır. Mühendislik sistematik düşüncesi devredeydi. İnternette araştırma yaptı. İş yerinde taciz, WhatsApp tacizi suç mu, stajyer hakları. Artık haklarını biliyordu. Ertesi gün Hüsnü ona yaklaştığında Duygu ses kaydını başlattı. Mesajlarımı aldın değil mi? Evet, aldım ve kayıt ettim. Ne demek kayıt ettin? Hüsnü şaşırdı. Üç ay boyunca bana taciz mesajları attınız. Her şey elimde var. Duygu telefonunu çıkardı. yüz elli beş mesaj, kırk yedi uygunsuz emoji, yirmi üç tehdit. İstesem polise verebilirim, dedi.
Bir hafta sonra Hüsnü dayanamadı ve işten çıktı. Duygu'nun stajı başka bir müdür tarafından onaylandı.
Artık özgürüm ve güçlüyüm, dedi. Sonunda başarmıştı. Pes etmedi, boyun eğmedi ve bir karar verdi. Ne zaman böyle bir durumla karşılaşırsa bu kadar sessiz kalmayacaktı. Sessiz olmayacaktı. Savaşacaktı.